Kalemşah TV, Kültürün Sesi, Anadolu'nun vazgeçilmezi.
Merhaba Kalemşah TV izleyicileri, hoş geldiniz. Ben Gülsüm Tosun, 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi'nin öğrencisiyim. Burada Karasedir mahallesinde bir tane evimizi çizdim.
Efendim merhabalar. Sergimize hoş geldiniz. 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi Okul Müdürü Hüseyin Işık. Bugün biz burada Burdur'umuzun tarihi ve doğal dokusunu gözler önüne sermek, Burdur'umuzun güzelliklerini gölünden Sagalosos'una, Sagalososu'ndan Kibirası'na, İnsuyu mağarasına ve lavantasına, üretimindeki, tarım üretimindeki o güzel ürünleri sergilemek üzere burada yaklaşık 100'e yakın eserimiz ile Burdur Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Öğretmenlerimizin bir yıllık çalışmaları rehberliğinde yaklaşık 100 öğrencimiz burada kendi sanat eserlerini ortaya koymaya ve Burdur'umuzun güzelliklerini sahnelemeye çalışıyorlar. Biz de öğrencilerimize onların geleceklerine, onların sanat dünyasına dokunmaktan dolayı çok mutluyuz. Aynı zamanda Burdur halkımızın da Burdur'umuzun güzelliklerinin farkına varmasında ve Burdur'umuzla gururlanmasında ve coşmasında faydalı olmak amacıyla bu sergimizi düzenledik. Katılım gösteren açılışımızda ve yine sergi alanında sergiyi ziyaret eden tüm herkese biz buradan canı gönülden teşekkür ediyoruz. Öğretmenlerimi ve öğrencilerimi de bu güzel çalışmalarından dolayı tebrik ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Görsel Sanatlar Öğretmeni Yaşar Yapıcı Nalcı. Buradaki resimler Burdur'u tanıtan, Burdur'un kültürünü tanıtan, A'dan Z'ye Burdur'la ilgili her şeyi bulabileceğimiz bir sergi. 2012 yılında da Burdur'u tanıtan bir sergi açmıştık daha önce. 12 yıl sonra tekrar böyle bir sergi açmak bize gerçekten gurur verdi. Burada Sagalasos'tan Kibira'ya, görmüş olduğunuz haşhaş çiçeklerinden gün batımına, yani lavantalardan Salda Gölü'ne, kuş gözlem evinden üzümlere, dutlara ve görmüş olduğunuz İnsuyu mağarasına, yani burada Burdur'un hangi değerini isterseniz, hangi değerini söylerseniz hepsini bulabileceğiniz bir sergi. Onun için de tüm Burdurlu vatandaşlarımız gerçekten çok büyük bir ilgiyle izlediler. Güzel bir sergi oldu diye düşünüyorum.
Merhaba, ben Eda Çelikbaş. Bildiğiniz üzere burası Burdur'un Sagalassos'u. Ağlasun ilçesinde yer alır. Milattan önce 3000 yıllarına kadar uzanmıştır. En büyük gelişmeyi Roma İmparatorluğu'nda geçirmiştir. Antony Çeşmesi, hamamları ve tiyatrosuyla ünlüdür.
Benim resmim Sagalassos'ta bulunan Antoniler Çeşmesi. Antoniler Çeşmesi Roma döneminde M.Ö. 2. yüzyılda yapılmıştır ve suyun estetikle birleşip eşsiz güzelliğidir. Ve mimari bakımdan da bayağı önemlidir.
Adım Sultan, soyadım Borazancı. Ben burada dik kuyruğu çizdim. Şu an Burdur Gölümüzde çok fazla bulunmuyor. Onu farkındalık amaçlı çizdim.
Adım Buğlem Sezer. Resmim bu. Nedir bu? Bu Burdur Gölü'nde güneşin doğuşu.
Adım Kerem, soyadım da Adlen. Eserimde Burdur'da eskiden çok fazla bulunan ama şimdi nesli tükenme tehlikesi altında olan flamingoları resmettim. Gölümüzde yoklar, bari resmimizde yaşasınlar.
Ben Meryem Arık. Eserimde Burdur'un, yani Akdeniz bölgemizin haşhaşını çizdim. Burada da haşhaş çiçeği ve haşhaşın birkaç gün sonraki halini çizdim. Kozarı var.
Benim ismim Yağmur Karaboğa. Burada Burdur'da üretilmiş olan haşhaşı çizdim. Haşhaşın içerdiği maddelerden dolayı üretimi kısıtlanmıştır. En çok Afyonkarahisar, Burdur, Uşak ve Denizli'de üretilmektedir.
Adım Handan Yaraman. Sarı otlakların arasında çalışan bir yaşlı çiftçiyi ve beyaz atını resmettim. Burada Burdur'un doğal değerlerini ve bu değerlere emek veren insanı anlatmak istedim.
Merhaba, ben Tuğçe Aydın. Burdur'umuzun üzümlerini çizdim. Dimit ve Rızakı daha önde bulunmakta. Kendisi sofralarımızda pekmez olarak geliyor.
Merhabalar, ismim Esra, soyadım Duru. 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi'nin sergisindeyiz ve size bir türkü söylemek istiyorum. Değmen benim gamlı yaslı gönlüme, değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy. Teşekkür ederim.
Ecrin Baloğlu benim adım. Arı kuşunu çizdim. Nesli azaldı diye biliyorum. Öyle bakarak çizdim.
Nehir, resmim Yarışlı Gölü'ndeki flamingolar.
Ben Merve Nur Çekeç. Hatmi çiçeğini çizdim çünkü Akdeniz ve Ege yöresinde bulunan, Burdur'un da her yerinde çıkabilen bir çiçek çizmek istedim ve bu amaçla resmettim.
Ben Berat Yalçın, antik bir çeşmeyi çizdim Kibirya'da.
Gölhisar ilçemizde bulunan Kibirya Antik Kenti'ndeki 2000 yıllık anıtsal çeşmeyi resmettim. Roma yapısını çizimlerimle sizlere aktarmak istedim.
Ben Karlen Kancan. Burada dirmit üzümümüzün resmini yaptım. Dirmit üzümü İlyas ilçesinde reçel yapımında ve pekmez yapımında kullanılan bir üzüm.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Ben Beyza Akın. Ben bu çizimimde Sagalassos Antik Kenti'nde bulunan Antoniner Çeşmesi'ni çizmek istedim.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Ben Sudenaz Öztürk. Burada Burdur Gölümüzün aslında hep gündüz mavi, görkemli halini görüyoruz. Ama ben bu sefer de hem kendi çektiğim resim olan gün batımını yansıtmak istedim. Bu şekilde teşekkürler.
Merhaba, ben Elif Berrak Koçer. Burdur'un hatmi çiçeğini çizmek istedim. Aynı zamanda diğer adı da Fatma'nın Gülü.
Ben 15 Temmuz Anadolu Lisesi'nde okuyan Mehmet Genç. Burada Salda Gölü'nü tanıttım. Ben burada eserimi yaparken akrilik boya yerine yağlı boya kullandım. Eserimi karmaşalar içinde yaptım. İçinde bir sürü parçacık olan. Uzaktan bakıldığında bir bütün oluştururken yakından bakıldığında anlamsızlıklar taşıyor eserim.
Ben Yavuz Selim Çalışkan. 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi öğrencisiyim, son sınıfım. Herhangi bir şarkı <laughs> söylemem istendi. Direkt giriyorum. Bir yarim olsun isterdim, gözleri kahve. Bir yarim olsun isterdim, gül yüzü gülen. Onu çok sevmek isterdim, delice sevmek. Peşinden koşup koşup sonunda almak. Ben sevmek, sevmek isterdim. Nereden bilirdim, sevenler ağlarmış. Ben sevmek, sevmek isterdim. Nereden bilirdim, sevenler ağlarmış.
Adım Hatice Kübra Engin. 15 Temmuz Lisesi'ndenim. Flamingoyu çizdim. Burdur'da görülüyor. Yazları geliyorlar. Ondan dolayı Burdur'umuzu tanıtmak için çizdim. Teşekkür.
Merhaba, ben İrem Sarıbaş. Burdur'un Salda Gölü'nü çizdim.
Adım Yasemin Melisa Akdemir. Arı kuşunu resmettim. 15 Temmuz Lisesi'ndenim.
Merhaba, ben Elif Aleyna Akay. Şu anda müzik şöleni veriyoruz ve aynı zamanda da resim sergimiz var. Ben de bir türkü söylemek istiyorum. Hacer obasını engin mi sandın? Ayağında potini var, zengin mi sandın? Her olur olmazı canım dengin mi sandın? Ayda doğdu göremedim yar seni.
Merhaba, ben Taha Öngörmüş. Kara isketeyi çizdim. Burdur Gölü ve etrafında sulak alanlarda bulunan bir kuş türüdür.
İsmim Hanzade, soyadım Ayopa. Bugün Burdur Salda Gölü'nü çizdim. Salda Burdur'a gelme nedeni oluyor genelde insanların. Ben de onu resmetmek istedim.
Gülçil. Ben Bucak çevresinde olan Karacaören Barajı'nın oradaki bungalov evlerini çizdim. Bu evler doğayla baş başa kalmanızı sağlıyor. Burdur'un kültür mirasına büyük bir katkı da sağlıyor. Katkı ediyor.
Adım Meryem, soyadım Çevik. Bugün Burdur'a özel olan gök kuzgunu çizdim. Bunu da sergiliyoruz burada.
Adım Selin, soyadım İşler. 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi sergisindeyim. Hem resmim hem de müzik içerisindeyim. Size bir türkü söylemek isterim. Vakti seherde açılır perde, düştüğüm yerde, düştüğüm yerde, derman sendedir. Teşekkürler.
Cemre Gülseven, 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi'ndenim. Bu arı kuşu yaz ve ilkbahar mevsimlerinde Burdur'a gelen bir kuş. Böcek ve arıların doğal dengeyi sağlıyorlar onları yiyerek.
Kızım, eğer gökyüzünü baştan başa boyamak isteseydin hangi renge boyardın? Neden?
Sanırım daha koyu bir laciverte boyardım. Çünkü en sevdiğim <laughs> renk lacivert olduğu için.
Ben Azra İlis, 15 Temmuz öğrencisiyim. Piribaşlar Evi'ni çizdim. 19. yüzyıl yapısıdır. Mısır Evi ile birlikte Oluklar Altı Caddesi'nde yer almaktadır ve birçok ziyaretçinin de dikkatini çekmektedir. Burdur Belediyesi tarafından restore edilmiştir. Kültür ve sanat evi olarak da değerlendiriliyordur.
Kızım, eline bir sihirli fırça verselerdi, Burdur'un neresine hangi resmi boyamak isterdin?
Gene Piribaşlar Evi'ni seçerdim.
Adım Hakan Ergün. Resmim Burdur Tren Garı. 1996'dan beri Burdur'da olan, aktif taşıma işlemlerinde yardımcı olan tren garı.
Ben ismim Merve İçoğlu. Burdur Saat Kulesi'ni çizdim. Saat Kulesi 30 metre yüksekliğindedir. 1800'lerde yapılmıştır. 1914 Burdur depreminde yıkılmıştır. 1936 yılında aynı yerine tekrar yapılmıştır.
Kesme taşlarla yapılmıştır.
Ben Özge Demirel, 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Göl temalı, Burdur temalı resim sergimizde Burdur'un önemli tarım ürünlerinden olan haşhaş bitkisini çizdim. Burada haşhaş bitkisinin çiçek hali var ve aynı zamanda da burada olgunlaşmaya başlamış tohum hali var.
Esra, soyadım Kazan, 15 Temmuz'da okuyorum. Burdur Gölü'nü korumak amacıyla Burdur Gölü'ndeki sazlıkların resmini çizdim.
Merhaba, ben Hale Nur Aydınlık. 15 Temmuz Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Burdur'un Anaç Barajı'nı çizmişim de bulunmaktayım. Burdur'un Bucak ilçesinin yakınlarında bulunmaktadır. Balıkçılık, turizm gibi faaliyetlerde yararlanılır.
Merhabalar, ben 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi'nden Mevlüt Çevikbaş. Bugün bu Güzide Burdur'umuzun Piri Başlar Konağı'nı çizmiş bulunmaktayız. Burdur'un 19. yüzyıl sivil mimarisi örneklerindendir kendisi ve ayrıyeten kültür miras listesinde bulunmaktadır.
Benim adım Havali Karaoğlan. Bu resmim Burdur Bucak Karacaören Barajı'nı yaptım. Tatlı su balıkları yaşamaktadır. Öyle sedirli güzel bir doğal yaşam alanıdır.
Adım soyadım Semih İpek. Resmimde yöresel Türk kadını.
Resim sergisindeki süreç hala devam ediyor. Bizi takibe devam ediyor.
Merhaba, ben Ceylin Işık. Çizdiğim resim Burduricus balığı. Türkiye'nin endemik bir balık türü. Şöyle, boyutları 2 ila 3 santim arasında değişebiliyor. Maksimum 5 santimetreyi buluyor. Soyu tükenmekte olan bir balık. Ben de aynı şekilde hem resim var hem de buraya müzik alanına katkı sağlamak için arkadaşlarıma yardım olmaya çalışıyorum. Ben çok küçük bir şey söyleyeyim. Değdi saçlarıma bahar küleği, nazende sevdiğim yadıma düştü.
Kalemşah TV Facebook hesabından bizi takip ediniz.
İsmim Yasin Eren Özçelik. 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Burada gördüğünüz gibi eserlerimiz var. Bu akrep ve bu ikisi de kurumuş bir ağacı temsil ediyor. Aslında eserimi gölün karşısında Karakent ve İlyas köyleri arasındaki dilek ağacından esinlenerek yaptım.
Adım Esra Ezel Yılmaz. 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi'nden katılıyorum. Buradaki eserimiz Burdur'umuzun Salda Gölü'nde de bulunan sıcak hava balonu. Bu şekilde buradan esinlendik. Bu da kendi insanlarımızdan, Burdur'un halk oyunları, kendi özel oyunlarımızdan esinlenerek yaptık.
Resim sergisinde gezmelerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Erlen Kancan, burada benim eserim Kızılçam Ağacımız.
Merhaba, ben Türkan Buldu. Yaptığım eser flamingo. Telden çalışma yaptık.
Burada ağacımız var. Bir tarafı kuru, bir tarafı yeşillik. Burada da çiçeğimiz var.
Merhaba, ben Sultan. Ben dik kuyruk çizdim. Nesli tehlike altında olduğu için bunu tercih ettim. Şu anda koruma altında. Bu kadar.
Merhabalar, ben Sena Özçaban. Bu Burdur Gölümüzün kuruyan ağaçları. Biz de bunu dilek ağacı olarak yaptık. Belki dileklerimizle bu ağaçlar tekrardan yetişebilir ve sularımız daha fazla artabilir diye. Teşekkür ederim.
Ben de Fatıma Dönmez. Burdur Gölümüzde kuruyan Burdur Gölümüzü tasviren azalan canlı çeşitliliğine dikkat çekmek istedim. Bu yüzden de flamingo yaptım telden.
Şimdi çocuklar, doğadan bir dileğiniz olsaydı en çok neyi dilerdiniz?
Sularımızın artması ve doğanın daha fazla yeşil olmasını dilerdik.
Canlılarımızın çeşitlenmesi tabii ki.
Meçhul Şair Instagram hesabından bizi takip edin.
Ahmet Yılmaz Baştaş. Denizin dibinde haccam, demirden evler, akgerdan altından am, çiftedir benler. O gınalı parmaklardan o beyaz eller, yolcuyu yolundan am eyleyen dilber.
Merhabalar, adım Kayra Uymaz. 15 Temmuz Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Şimdi burada resim sergisi var. Biz de müzikle taçlandırıyoruz. Ben gitar çalıyorum.
Burdur 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Okulumuz öğrencileri resim bölümünde kendini gösteren bütün arkadaşlarımız bir müzik şöleniyle birlikte işte resim gösterisi yapıyor bize.
Atatuhan Soysal, burada bağlama çalıyorum.
Merhabalar, benim adım Büşra, soyadım Özkurt. 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi'ndeyim. Elektro gitar çalarak resim sergimizi şenlendirmeye geldik.
Gördün mü bak, bizden ötesi de varmış. Yaşananların hepsi meğer birer yalanmış. Kaderimde bu da mı vardı, sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Yar ellerin nerede, ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle.
Merhaba, programımızın sonuna geldik. Kalemşah TV'yi YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Yağmur olsan toprağını, rüzgar olsan yaprağını, ırmak olsan bir dalını, seviyorum işte var mı diyeceğim, seviyorum işte var mı diyeceğim.